Ah. Selamünaleyküm beyler. Selahattin bir dal verebileceğim mi be kardeşim?
Aleykümselam. Geldi yine ya. Yok kardeşim, sana da almam. Tamam. Hadi.
Niye be Selahattin? Aynı mahallenin çocuğuyuz, bir dalı bize lazım mı?
Lan hep bizden otlanıyorsun zaten. Hep bizden otlanıyorsun. Allah Allah.
Vay ulan. Şimdi böyle mi olduk lan?
Üzgünüm Eyüp. İşler değişti. Biliyorsun.
Ah. Gün gelecek. O bir dal sigara size muhtaç kalacak. Ablam bir liram var mı ablam ya? Ekmek parası ablam. Ablam bir lira vereceksin ablam. Abla çoluk çocuk var, ekmek parası valla. Ablam, ablam telefona bakma bak ablam. Eyvallah ablam eyvallah. Millet artık para vermiyor ama bu nasıl devir? Ah. İçki parası çıkmıyor. Ha. Abim bir liram var mı abim?
Kardeşim uza.
Abim bir lira. Abim bir lira.
Uza.
Evde çoluk çocuk var abi. Abi ek, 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 ekmek parası abi.
Lan çocuk çocuğuna başlatma şimdi. Uza lan.
Abi ekmek parası ya.
Birader uza dedim. Uza.
Abi ekmek param valla bir lira abim.
Vermiyorum lan işte.
Abim bir lira.
Lan sokağa atacak para var mı bende?
Abim bir lira be abim. Bir lirayı fazla mı görüyorsun?
Uza kardeş.
Aa abi ne yapıyorsun?
Uza.
Abi aa Allah.
Gel lan.
Sana abi tamam abi Allah.
Yürü lan. Bas git lan. Sen daha tanıyamamışsın bizi. Yürü lan.
<laughs>
Amına kodum. Eşeğe bak ya.
Ah. Neyse en azından azıcık güzel insanlar kalmış da sigara param çıkıyor. Aa lan param. Paramı. Aa. Aa. Aa lan paramı ver. Aa, param. Lan şans hiç adam bu adamın yüzüne gülmez mi lan? Yeter, bıktım bu hayattan. Bıktım amma amma sikeyim. Gün geçmiyor ki mahallede bir olay olmasın. Lan bu kim? Abi! Abi! Tutmayın beni. Aa, abimi vurmuşlar. Abimi vurmuşlar. Aa, memur bey. Aa, memur bey. Am Aa, abi.
Ne yapıyor lan orada?
Hey genç adam, ne yapıyorsun orada?
Eee ne?
Ne yapıyorsun bakayım?
Ha, hiçbir şey. Sadece sadece tişörtümü düşürmüşüm.
Gel gel.
Ne?
Gel. Senin işin var mı bakayım?
Abicim ne diyorsun?
Söyle bakayım.
İşim yok abi.
Gel. Seninle bir yürüyüşe çıkalım. Sana bir teklifim olacak.
Abi ne diyorsun? Daha yeni tanıştık.
Gel. Yolda birbirimizi tanımış oluruz.
Abi bu muhabbet pek hoşuma gitmedi. Yanlış anlama ama.
Sana bir teklifim var dedim.
Yanlış anlama ama ben o işlerle uğraşmıyorum abi. Ben ben normal kadın erkek olayındayım abi.
Benimle gel. Öyle bir şey olacağını tahmin bile etmemiştim, böyle bir şey düşüneceğini. Benimle gel.
Abim, abim öyle deyince biraz
Gel hadi gel, uzatma tamam. Bana deseler ben de öyle anlardım. Gel. Oğlum öyle yürünür mü lan?
bu çöpleri de kim bu kadar?
Öyle yürünür mü? Biraz dik dur bakayım.
Abi böyle alışmışım.
Dik dur.
Abi böyle alışmışım.
Dik dur.
Abi benim böyle.
Nefesini çek. Nefesini çek. Göğüse doldur. Doldur doldur doldur.
<sighs> Abi benim böyle kalmış abi, yapma.
Dikleş bakayım. Gel bakayım delikanlı.
Geliyorum abi.
Adın ne bakayım sen?
Eyüp abi.
Hmm, Ben de Feyzullah.
Abi o nasıl isim?
Sen sen ne yaparsın bakayım buralarda? Ne işle uğraşıyorsun?
Abi ben çöp karıştırırım, dilencilik yaparım. Şu abi şurada köprü altı var ya, orada yaşıyorum ben.
Ha kardeşim.
Şu şuradaki.
Gel. Gel. Annem baban.
Dur abi, ben sokak çocuğuyum.
Anne baban yok mu? Vefat. Hayırdır?
Yok abi, ben kendim bildim bile sokaktayım.
Araba sürmeyi biliyor musun bakayım?
Az bir şey biliyorum abi.
Nasıl az bir şey, az bir şeyden kastın ne? Ehliyetin var mı bakayım sen? Söyle.
Var abi var.
İyi. Sana bir teklifim olacak. Eğer kabul edersen tabii.
Buyur abi.
Ee, yedi yirmi dört ben sana izin verdiğim sürece ayrılacaksın ama peşimden.
Buyur abi buyur.
Benim şoförlüğümü yapmanı istiyorum. Eğer senin için de uygunsa yüklü bir maaş alacaksın benden. Eğer hoşuma gidersen iş konusunda ikramiyelerle ödüllendirilebilirsin.
Abi ciddi misin?
Sence şaka yap- yapar gibi bir halin var mı?
Olur, olur abi olur. Olur abi.
Gel sana işi öğreteyim. Yalnız seni önce bir giydirmemiz lazım. Gel.
Abi. <laughs>
Ha şöyle adam oldum be, adama benzedin. Bir de şöyle bir duruşunu duruşunu düzeltelim.
Eyvallah abi. Aa, abi ne vuruyorsun? Allah.
Aa, ha şöyle.
Abi.
Aa, oğlum bir şeylerden anlıyoruz demek.
Düzeldim lan.
Gel. Gel arabaya götüreyim seni.
Abi nereden biliyorsun sen bu vuruşu?
Oğlum be, zamanla öğrenirsin sen de. Yanımda gezin.
Abi araba hangisi?
Şu kardeşim yeşilli. Eyüp geç. Dur oğlum, anahtarı vermeyi unuttum ha.
Tuttum abi tamam. Allah. Uf, arabaya bak lan.
Ya bu ne oğlum?
Beğenmedim abi.
Beğenmedim oğlum tabii, bu ne? Gettolardan çıkmamışsın anasını satayım. Benim yanımda çalışacaksan adam gibi tıraş olacaksın.
Abi
Kısalt, kısalt. Şekil verme, kısalt. Tamam mı? Sadece kısalt.
ne kadar kısa abi.
Sadece kısalt. Ee, kısalttıktan sonra şekil ve modele bakarız.
Abla ne kesin? Allah.
Bu ne?
Abla kafamı kestin ya.
Hanımefendi. Kısaltın dedim. Hepten kesin demedim.
Allah kahretsin.
Lan bir de kovuyor musun lan?
Batırdın be bizi.
Şşş. Uza.
Abi tamam bırak abi ya. Bırak.
Gel gidelim Eyüp, gel gidelim ya.
Bunlar bilmiyor işi ya.
Buradan sağ yap bakayım Eyüp.
Abi burası inşaat ya.
Kimin inşaatı?
Ne bilelim abi. Abi burası da bayağı büyük.
Feyzullah Karakoç inşaat. Buradan bir kat vereyim mi sana?
Çüş abi burayı sen mi yapıyorsun ya?
Buradan bir kat vereyim mi sana?
Abi burayı sen, sen bayağı büyükmüşsün abi ya.
Tabii oğlum, ne zannet. Kat vereyim mi sana buradan bir tane?
Abi eyvallah abi.
Hastır lan oradan.
Lan.
Ben yanında duracaksın oğlum, pişman lazım daha.
Abi tırnaklarını yeme abi. Bizim bizim ma- mahalledekiler de inşaatlardan çok mal çalar yani. Sizin inşaattan çalan oldu mu hiç?
Bizim inşaatlardan çalan olmadı ama olmayacak anlamına gelmez. Burada senin tecrübene ihtiyacın var. O yüzden bizim güvenlik güvenlikteki arkadaşlara konuşma çekersin.
Ya abi abi şimdi nereye sürüyoruz abi?
E, evime sürüyorsun. Sana biraz göstereyim orayı.
Evin nerede abi?
İşaretliyorum kardeşim. Eyüp.
Abi biraz tedirginim ya. Arkada birisi yok değil mi?
Gel.
Biliyor musun?
Hadi kardeşim çek.
Hadi be kardeşim, hadi be kardeşim. Allah kaza yaptılar abi.
Bir şey olmaz Eyüp. Soldan çek, soldan çek. Aman ne yapıyorsun be kardeşim ya.
Allah abi dur ben şöyle ineyim. Abi adam arabadan indi.
İn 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 arabadan in in.
Allah. Allah abi yok abi yok. Bırak abi elimizi bir şey yapmalım şimdi ya.
Ulan Eyüp arabayı pert ettin amına koyayım.
Sürü-
Ne yapayım ya?
Abi bir şey olmaz ya. Oldu mu abi, sıkıntı var mı?
Arabanın haline bak ya.
Burası mı abi?
Burası burası. Dur. İn.
Tamam abi. Abi arabanın önünü biraz boyarsak bir şey kalmaz abi. Bir boyayı.
Sen yapacaksın. Sen yaptıracaksın bunu ha. İlk maaşınla.
Abi param yok ya abim.
İlk maaşınla.
Abi gel sen kapıyı açalım abi gel. Abiler önden. Vay abi evde güzelmiş ha.
Beğendin mi?
Harbiden abi sağlam yer ya. Yani bizim çöplük bu kadar değil.
Oğlum seni oradan kurtaracağız anasını satayım. Sana da bu, buradan bir yerden küçük bir tane alırız. Kafana takma sen. Gel. Manzaraya bak.
Vay be. Ne hayatlar var.
Alış oğlum bunları.
Daha dünkü sabah uyandım manzaraya bakıyorum da bir de şimdi arada çok büyük fark var.
Olacak tabii. Tırnaklarımızla kazıya kazıya geldik biz buraya kadar Eyüp. Senin arkadaşların gibi çalı, çala çırpa değil.
Abi şimdi ne yapacağız?
Telefonda arabada gelirken iş aldım. Ona gideceğiz Eyüp. Ama oraya işe gidene kadar sana biraz mesleğini öğreteyim.
Nasıl bir iş abi?
Olabilecek durumları öğreteyim. Ki şok olma.
Oturalım abi.
Gel. Lan, lan bırak lan, ne yapıyorsun?
Abi bu ne?
Lan oğlum Allah belanı versin Eyüp ya.
Abi bu ne? Ne işe yarıyor bu? Oh.
Oğlum otur otur direkt otur. Otur lan. Otur.
Abi.
Otur lan.
Abi etraf etraf bir şey oldu abi ya.
Lan oğlum.
Abi Allah abi etraf etraf abi.
Tövbe estağfurullah. Onu kim bıraktı orada ya? Otur oğlum. Lan otur.
Oh.
Otur sen düşeceksin şimdi.
Abi abi etraf.
Eyüp otursana otur. Hı.
Oo.
Bunun kafasının geçmesini bekleyeceğiz. Şimdi biraz televizyon izleyelim. Eyüp beni dinle oğlum. Sakin. Geçer kafası.
Abi işi konuşacaktım.
Ha. İşe gelelim şimdi Eyüp. İş biraz tehlikeli. Ee, işler olmayınca, masada anlaşılamayınca silahlar konuşuyor.
Abi inşaat değil miydi?
Masada anlaşılamayınca silahlar konuşuyor dedim Eyüp. Sizin çöplükte belki görmüşsündür böyle olaylar.
Abi, abi bizde silah falan yok.
Neyse. Neyse. Sana silah kullanmayı da öğreteceğim. Sen merak etme. En iyisi olacaksın. Tamam.
Abi, abi vurulmayalım.
Biz vurmayız. Vurulmayız. Tamam. Sadece kendimizi koruruz.
Abi silahlar konuşuyor dedin az önce.
Kendimizi koruruz. Anladın mı Eyüp? Her zaman bir sıfır önde başlarız. Hızlı olacaksın bu hayatta Eyüp. Hızlı olacaksın.
Tamam abi anladım.
Tamam.
Ya abi nereye gidiyoruz?
Eyüp bir tane park göreceksin. Sağa dön buradan. Bir tane park göreceksin. Orada indir bizi. Tamam sen arabada kalacaksın.
Niye abi?
Eyüp bak seni soktuğum bu iş biraz tehlikeli. Anladın mı? Fazla işlere katılmayacaksın sen bu aralar. Pişeceksin daha benim yanımda. Öğreneceksin işi ondan sonra. Anladın mı?
Abi hayırdır? Kimle buluşuyorsun?
Adnan diye bir arkadaş ya. Çok fazla anlatmayayım sana. Tehlikeli birisi kendisi. Tamam park et şurayı.
Arkadaş herhalde şu suyun oradaki.
Öyle öyle. Eyüp silah al. Tamam mı? Arabada otur.
Abi hayırdır?
Arabada otur. Ne olur ne olmaz. Tamam. Beni bekle sadece. Başka bir şey yapma. Tamam. Hadi güle güle.
Tamam abi de. La bu adam nereye işaret ediyor? Abi hayırdır biraz sinirlisin.
Ya sinirim bozuldu şu adam Eyüp ya. Ne boş boğaz bir adam çıktı ya.
Hayırdır abi?
Boş ver be. Anlamazsın zaten. Şu markete sürsen ya boğazım kurudu anasını satayım.
Abi iyi tamam abi.
Anlatırım belki sonra sana. Oo! Lan Eyüp!
Abi pardon abi pardon. Pardon abi.
Ölüp gideceğiz anasını satayım ya.
Ayaklarım uyuşmuş seni beklerken. Seni beklerken ayaklarım uyuşmuş abi ya.
Lan çıksaydın yürüseydin biraz ya.
Kusura bak.
Ama nereye çıkıyorsun lan? Otur dedim aferin böyle sözünle. Şu markete sür soldan.
Market soldaydı değil mi abi?
Aha.
Gaz istasyonu.
Hı, kudum çocuğu.
Lan! Aa! Abi! Lan amına. Lan! Abi! Amına kodumun çocuğu. Aa! Abi! Abi! Ambulans çağırın. Ambulans! Abi iyi olacaksın abi. Abi hayır. Abi ses ver. Abi. Yani, ceset. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Burada Feyzullah abimin mezarını buraya koyacakmışsınız.
Doğrudur. Nesi oluyordun sen Feyzullah abimiz?
Şoförüydüm.
Eyüp sen misin?
Evet.
Çok bahsetti sana.
Pardon. Siz kimsiniz?
Ben yakın bir arkadaşıyım. Enver adım.
Enver.
Vefat ettiğinde yanındaymışsın.
Evet, evet. Benzin istasyonundaydım.
Nasıl oldu olay? Aydınlatır mısın?
Adnan diye bir adamla buluşacağını söyledi. Parkta biraz konuştular.
Adnan mı?
Sonra çay, çay almak için istasyona girdi. Ama çıkışta arabadan birisi sıktı, göremedim. Büyük ihtimalle Adnan'dı.
Adnan'dan bunu beklemezdim. İntikam almak istiyor musun genç adam?
O şerefsiz görmedim bile ama Feyzullah abim beni o gettodan kurtarmıştı. O yüzden
Bu Adnan şerefsizini tanıyor musun?
tanımıyorum demiştim. Yüzünü bile görmedim adam akıllı.
Uzun hikaye. Gel sana şuradan anlatayım. Gel.
Sakın kıpırdama. Arabaya yaslan, arabaya yaslan. Ama amına... Aa, yüzüm... Lan. Lan dur. Allah. Ay am, Allah. Ah. Ah.
Şuradan gir.
Ellerini kaldır lan.
Siktir.
Duvara yaslan. Duvara yaslan, çok ciddiyim. Bir daha olmayacak. Aynı şeyi bir daha yapamayacaksın.
İşte tuttuk.
Abim niye vurdun lan?
Senin anlamayacağın meseleler Eyüp.
Lan abim mi vurdun ne?
Sana söyledim, senin anlamayacağın şeyler. Sen daha çaylaksın.
Biraz sonra kafana bir kurşun yiyeceksin, biliyorsun değil mi?
Biliyorum Eyüp, biliyorum. Biliyorum.
Ee, yaklaşma, yaklaşma, yaklaşma sakın.
Beni vurduktan sonra buradan en azından bir haftan var. Onu iyi değerlendir.
Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Aa! Abi, intikamını aldım. Artık rahat uyuyabilirsin. O Adnan yavşağını bu dünyadan sildim. Ve cehennemin dibine yolladım. Artık işleri ben de devraldım. Bu ses de ne? Enver abi.
Eyüp.
Evet abi.
Eyüp. Sana kötü bir haber vermek istiyorum.
Hayırdır abi, ne oldu?
Duyduğuma göre Adnan'ı öldürmüşsün. İntikamını almışsın Feyzullah'ın.
Abi bunu beraber planlamıştık.
Evet. Eyüp, aslında sen benim planım için sadece bir piyondun.
Abi neyden bahsediyorsun?
Adnan'ı öldürmek için seni kullandım. Elimin kana bulaşmaması gerekiyordu. Böyle büyük bir adamı öldürmemem gerekiyordu. Kusura bakma ama işler böyle yürür hep.
Abi, abi ne saçmalıyorsun? Abi yapma. Abi.
Seni Feyzullah'ın yanına gömeceğim.
Abi hayır. Abi.
And hide. It's a wonderful, wonderful life. No need to laugh.
Feyzullah yine karı sikiyor.
<laughs> Oğlum şeye girmişiz.